Aşk bir sebepten gel gir dünyama.
Şş, ne yapıyorsunuz?
Hadi geçelim.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz şu an?
Ordu'da geziyorduk abi.
harita, O, ordu şey harita
Şimdi.
ha, Ben hazırım ha.
şeyi var ya benim. Harita bulmaya mı?
Hayır hayır hazırım ha.
Rival, tamam işte ben de harita çünkü şaşırdım ya. on beş dakikaya mı?
beş beş.
Sesini yükseltmesin yazsanız onu. <laughs> Tamam tamam.
beş beş.
Tamam tamam. Bu da içip içip yayın açıyor.
Tamam abi tamam.
Mojito yaptığı günden. Arkadaşlar bak. Abi tamam tamam.
Tamam dedik.
Delirdi adam, delirdi yemin <laughs> Tamam.
Tamam dedik yani.
Ya ne oluyor, ne oluyor, ne yaşanıyor amına koyayım?
beş beş.
beş beş deyip duruyorsun abi sabahtan beri.
Ben demiyorum oğlum, sahibi sikeceğim senin ama ha. Orospu çocuğu beni kopyaladı ya.
Sen yayında, sen yayında temizlik.
Harika gidiyorsunuz.
Özellikle yoga için ders başına on ile yirmi dolar ödemeniz gerek.
Şimdi Soldan başlayalım. Bugünlük dersimiz bu kadar.
İki hareket yaptı dönüyor ya.
Derslerimiz devletin sağladığı program sayesinde ücretsiz.
Lan ne oldu? Hayır hayır hayır. Oğlum dalga mı geçiyor bu? Ya bildiğim. Ya sıçarım böyle şansa ama ya. Dalga mı geçiyor bu benimle? Ya bırak Allah aşkına ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Abi ben nasıl bu kadar şanssız olabilirim? Adama vurdum şuradan sekip ateşin içine düştü diye bayılmadı da yanarak öldü. Abi bir şey diyeceğim. Bak bu kadar olamaz bir insan şanssız ya. Vallahi bak. Allah rızası için.
No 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 no.
Abi oyun sana mesaj yolladı.
Oh! Oh! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Ananı sikeyim. Bal gördü götümü. Ah! İmkansız. Lan çekil orospu çocuğu. Ananı sikeyim seni. Orospu. Orospu.
Enes de oradan geliyordu.
Ben bir şey sorabilirim. Bir dakika. Bir saniye. Bir, bir dakika. Bir dakika. Sadece bir şey soruyorum. Enes. Bir dakika, bir dakika ben soruyorum. Bir dakika. Şş, bir dakika Cenker. Şş, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Sus. Cenker sus bir dakika. Şş. Abi Cenker.
Yok ben deyince onayladım.
Mute açmamışım.
Ben önce bir şey soracağım. En üstü sabotajda ikimizdik. Sabotajı bitirdikten
Mute açmamışım. Fuck.
Ben Enes'ten emin olamadım.
Ben bir bench bir de Enes'i gelirken gördüm.
Dude, what the fuck? Taşak mı geçiyorsun? Bu ne amına koyayım ya? Ya siktir git, bu ne oğlum?
Anladın mı? Ver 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 zurnasını gireceğim, zurnasını gireceğim, ver.
Biz
Senin yaptığın iş değil ama ha.
Soramazsın'ın yeni bölümünde Sedat'la birlikteyiz. Sedat bir pezevenk. Merhaba Sedat.
Neyse işte Xbox konusunu falan da konuştuk. Şimdi dönelim bakalım bugün başka ne gelişmeler olmuş, neler olmuş.
Hayır! Orospu çocuğu gerizekalı piç. Abi havada bana çarptı. Böyle bir şey var mı ya?
Ben çıktım. İlkan istek atsana. Atayım kanka. O şey...
Dur bakayım deneyeceğiz. Dene olmadı. Ey tamam, ben böyle oyun sonuna kadar. Oyun sonuna kadar giderim diye. Hadi bakalım. Oyunun bug'ını buldum. Yok mu? dört beş kişi daha düşsün.
Bir kişi daha düşerse kazanıyorum.
Oğlum bana ne?
Hadi düşün. Oyun bug'ındayım kardeşim. Düş, düşer misiniz? Amına.
O adamın şöyle bir sahnesi var. Parçın şeye düşünce e, time signature change olunca ondan sonra böyle <laughs> falan gibi anlar var şimdi. Ama parçayı biliyor gibi hani havaya da kaldırmamış bir daha.
Hayda.
Aa, Can abi!
Ne oldu?
Kapat şunu.
Kızım ben değil, sen kapatacaksın.
Çekil. Nasıl galiba ben de nudity kapalı ki. <laughs> Dur dönme, hareket etme, hareket etme.
Ay.
Etme hareket hareket etme.
Heh.
Nereden kapanıyor? Kal orada, orada kal. Dur orada kal. Gel bir hareket etme güzel <laughs> kardeşim. Nereden
Ya çıplak çıplak açmış oyunu, Sungur'u suçluyor.
Vallahi açmadım.
ben vallahi Benim, şu an benim yayınıma gelen herkes esvaplı.
Gelme.
Herkes esvaplı benim yayınımda şu anda.
Ben
şu an bir çıplaklık görüyorsanız gördüğünüz kişidendir.
Ya gider misin ya güzel kardeşim? Lan gelme gelme.
Bir bak, bir bak
Nereden kapanıyor? Ya. Allah aşkına. Ya git.
Bir bak ya.
Bu arada maşallah.
Tuna, Tuna koş koş.
Allah belanızı vermesin, gidin.
Ormanda kovalıyoruz çıplak çıplak. Gel buraya.
Gelme.
Hoppa.
Ben nasıl gözüküyorum Pelin?
Allah'ın cezası git. Cana ya senin var altında. Senin altında var. Ya gelmesin.
Sağ tıkla kameraya.
Baba bizim kamera nasıldı daha önce onu bile hatırlamıyorum şu anda.
Yok, O, tamam işte onu yapabiliyorsun. Kameraya sağ tıkla orada.
Evet.
Sıfırla var. Sıfırla diyor bak sağ tıklayınca. Ee, heh, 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 o dönüştürde galiba. Dönüştürdeydi, dönüştürdeydi. Buraların anasını sikecek, daha toplayamayacağız bugün bak. <laughs> Sıfır hali buymuş oğlum bunun.
Ya senin belanı sikeyim, sıfır hali bu tam, tam ekran bu amına koyayım ya.
I'm open amına kodum.
Shut the fuck up orospu çocuğu. Siktir orospu çocuğu.
Sikerim melana amına kodum.
Abi şunu var ya dert ettim başımıza diktiler hocalara. <laughs> Arkana baksana. Bir.
Evet abi Ahmet işte baksana beş yüz kişi bize geldi.
<laughs> Yemin ediyorum var ya.
Ahmet'i düz tutuyorlar.
Bak.
Kanka gel gel çak, çaktırmadan bak. Bir numarayı ittirsek kesin banlanırız gel.
O takım elbise falan giymiş o.
Kanka bir numara ittirsek yüzde yüz banlandık gel gel.
Gel gel.
Gel gel. Musluğa kadar ittir bunu, musluğa kadar.
Ben Google abi ben belirtiyorum, Google Play sorumludur bundan. Kesinlikle ben sorumlu değilim.
Mus, musluğa kadar ittir, muslukta bırakacağız.
Fışkiyeyi kim kırdı?
İttir musluğa kadar. Dur uyanma. Bak. Kim geldi? <laughs> Destek verin, destek. Ya bak İspanyollar da geldi. <laughs> Uyandı uyandı, kaç. Kaç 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 amına koyayım, kaç. Kardeşim İspanyollar <laughs> bak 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 Deadpan bakıyor bak. Ne yaptınız siz bıkı çocuklara diye döndü bakıyor herif. Baba uyandı baba.
Aha, gel.
Neredeyim ben?
Aa, şunlar hareketi.
Aşkım.
O var ya tam bir orospu ya. Bak bak.
Hayır
İlgi orospusu bak.
İlgi orospusu.
Hadi canım. Canım.
Eliyle ittiriyor ya.
Aferin sana kızım. Bak umurunda değil Casper'ın bak.
Casper'a bak.
Şey seviyor, Casper bakıyor.
Aferin Casper. Ab ya ne? Aferin. Ulan hep sana hep sana mı? Yat oğlum. Şu an üstüne oturdu bak. Literally üstüne oturdu ya. Bak çıkamıyor bak. Bak, çıkamıyor. Çıkamıyor bak. Bak. Çıkamıyor.
Biliyor.
Kaldı öyle.
Birleştiler amına koyayım.
Bak bak.
O da seviyor lan, o da seviyor bak Casper'ı.
Bu ne şimdi? Şu an şov yapıyor.
Şov Ne yapıyorsun Casper?
Aa, Casper'a bak, ne yapıyorsun lan?
<laughs> Koydu kafayı. Dınk.
O da yatsın annem, o da yatsın.
Sen de üstüne yat. Abi.
Aga.
Girdi yere.
Oo. Bak bak yer vermiyor.
Götüyle dövüyor.
Oha kap kafasına kafasına.
Oğlum bu da ne kadar salak köpekler var. Ne
Casper'ın yatışa bakar mısın Rauf? Böyle bir yatış var mı ya?
Piçliğine
Sırf bu arada var ya yer, ya aynen aynen yer kaplamak için yattı ya.
Sol bacağa bak havada amına koyayım.
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
En iyi, en kral abonemsin. Umarım e, B M W'n olur.
Var ana sayfada o çana tıklayın, ben ne bok yersem haberiniz olsun, tamam mı? Mutlaka çok önemli, çana tıklamayan toptur.
Subscriber olduğun için çok sağ ol. Yarağını yerim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bye.